Hocam hoş geldiniz.
Şu an Kahramanmaraş Mağaralı Mahallesi'nde Menekşe Paça.
Kahramanmaraş'ta Menekşe Paça'dan karışık kelle paça yapıyorum. Karışık kelle paça Maraş usulü, banyolum usulü. Süzerek ısıtıyoruz etimizi. Ve özel yapım kırmızı acı Maraş biberinden kırmızı yağımız, sosumuz biberli. Ve son olarak hocam Kahramanmaraş doğal sumak ekşimiz sarımsaklı. Tamamen şifalı. Birebir. Koronavirüse. Afiyet olsun.
Evet, şu an Mağaralı Mahallesi'ndeyiz. Kahramanmaraş'ta Mağaralı Mahallesi. Meşhur Menekşe Paça. Kahramanmaraş'a geldiğinizde özellikle Menekşe Paça'ya uğrayıp paça içmenizi tavsiye ediyorum.
Ne zaman pişir?
Bol sarımsaklı
Ne zaman pişir?
Ben sana inanmıyorum.
Ha, öyle devam.
İnanmıyorum. Yapıştırıcıları var.
Saçmalık.